Dur dur ben bakarım. Kim o?
Benim. Müsait misiniz? Girebilir miyim gülüm?
Tabii ki müsaitim Baran Ağa. Patronu da kapıda bekletecek halimiz yok ya.
Yıllardır bekletiyorsun ya, menekşe gözlüm. Bacı.
Bir saat bile dayanamadın değil mi?
Yani sonuçta bir patron olarak müşterilerimizin memnuniyeti bizim için önemlidir. Gerçi sen de patron sayılırsın da. Sonuçta benim malım senin malın.
Ay aman istemez.
Nereye götüreyim sizi?
Ee, bilmem.
He? Yani hadi o zaman hadi. Yolda düşünürük, hazırlanın.
Aa, ya ben de mi sizinle geleceğim? Ya sizin yanınızda ne işim var benim öyle sap gibi? Hı.
Saçma sapanlama Dilo. Yanımızda kalabalık olacaksın. Seni figüran olarak kullanacağım. Sonuçta ortalık bozuk erkekleriyle kaynıyor. Şirinimle nasıl rahat rahat dolaşayım?
İyi, iyi, iyi. Ben de bir iki numara öğrenmiş olurum. Sonuçta benim de bir gün işime yarayabilir.
Nilo, alırım seni ayağımın altına. Seni o ağa kızı çobanıyla, aman ağa kızı sapığıyla del figüran boş rol gelse hiçbir yere çıkamam.
Öyle mi? O zaman şimdi de çıkmıyorum.
Neden? Sen istediğinde istediğin yere gidebiliyorsun ama Dilan istediğinde hiçbir yere gidemiyor. Neden?
Ya bu! Şimdi bunu mu tartışacak? Hadi kalkın gidiyoruz.
Önce söz ver. Eğer ben sizinle gelirsem sen de beni istediğim yere göndereceksin.
Hayatta olmaz. Ee, tamam tamam bakarız tamam. Şirinim, hadi sen hazırlan gülüm. Ben burada bekliyorum seni.
Hadi tamam.
Kalk şöyle. Koş! Sana göstereceğim biliyorsun değil mi kıllık yılan? Çıngıraklı yılan. Gülüyor ya.
Ya Baran şu maviliğin güzelliğine baksana. Vallahi yüzme bilsem direkt atlar yüzerim.
Nasıl yani? Sen çimme bilmiyor musun?
Bilmiyorum. Niye şaşırdın ki?
Ne bileyim, çimme bilmeyen deniz kızı görmedim de.
Ne? Çimme bilmeyen deniz kızı mı? Ya.
Gülüm, var ya, sen bütün deniz kızlarından, Şahmaran'dan bile güzelsin.
Ya değil mi öyle?
Aman bir de utanırmış benim gözümün nuru, gözümün bebeği.
Ya, ya bırak. Hiçbir fırsatı da kaçırmıyorsun ha.
Kız amma naz ettin bre Şirin.
Neyse neyse. Sen onu bunu bırak da bana ne zaman yüzme öğreteceksin onu söyle.
Şöyle baş başa kaldığımız bir gün giderik otele, alırık kayığı, açılırık böyle koy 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 gezerik, müsait bir yerde de koyarık. Aman çimerik.
Ha. Peki dalmayı öğretir misin?
Var ya ben çok pis dalarım, hemen daldırırım. Zaten askerde sattım ben.
Neyi sattın?
<laughs> Neyi satacağım? Sattım. Ya su altı taarruz komandosu yani.
<laughs> Ya böyle desene ne bileyim ben.
<laughs> Kurban olayım sana, sattım beni.
<laughs>
Çok komik değil mi? Gel öpeyim.
Ya Baran. Dön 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 dön. Bas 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 bas. <laughs>
Flörtüm Baran sana profesyonel yüzücüler gibi yüzmeyi, dalgıçlar gibi dalmayı öğretecek. Ama bir şartla.
Sen benimle pazarlık mı yapıyorsun?
He, yapıyorum. Ben sana yüzmeyi ve dalmayı, sen de bana sevgili olmayı öğreteceksin.
Nasıl yani?
Yani ilk olarak öpüşme suretiyle.
Ya ikide bir aynı şeyi söyleyip duruyorsun. Bıkmadın mı gerçekten?
Bıkmadım gülüm, bıkmayacağım da. Ya ben seninle hemen evlenip çoluğa çocuğa karışmak istiyorum.
Ay sen artık ne yapacağını şaşırdım Baran ya.
Kız bu öpücük şifadır, şifa. Ya sen hiç masal okumadın mı? Bu öyle bir öpücüktür ki yeri gelir kurbağaları prense dönüştürür. Yeri gelir uyuyan güzelleri uyandırır. Hadi sen de şu kurbağayı aman prensi öp de bizim masalımız başlasın. Hı?
O zaman hadi başlasın.
Türkmen ala yok değil mi?
Gerçi, gerçi denizin ortasındayız. Yemişim Türkmen alasını. Hadi.
Vazgeçtim. Mm-mm.
Hı hı.
Mm-mm.
Hı hı.
Mm-mm.
Hı hı.
Mm-mm.
Hı hı.
Mm-mm.
Hı hı. Şirin! Şirin! Lan bu çinme bilmiyordu lan! Şirin!
Ne oldu?
Şirin Hanım denize düştü, Baran da arkasından atladı.
Şirin denize mi düştü? Abi! Ya Şirin! Abi! Şirin! Ya abi! Şirin! Abi!
Dilo! Dilo yardım et bacı!
Abi buraya çıkamazsınız. Kıyıya yüzün.
Kız Dilo! Ara! Polisi ara! Doktoru ara! Hastaneleri, jandarmaları, valileri, başkanları ara! Şirin'im boğuluyor de!
Tamam, tamam arıyorum ben hemen.
Hadi! Koş! Şirin'im, kurban olurum sana. Ben seni yetiştireceğim, tamam. Bitti bak, çıkardım seni güneşe. Şirin'im! Şirin'im! Şirin! Şirin! Şirin'im! Şirin'im kurban olayım aç gözünü. Şirin! Şirin'im! Kurban oldum aç şu gözünü lan! Şirin! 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 Ne yapacağım? Ne yapacağım? Şirin! Şirin! Şirin aç gözünü kurban oldum aç. Gülüm, Şirin'im cevap ver kız. Ne yapacağım? Suni teneffüs. Şirin!
Bağırma be! <laughs>
Lan yaşıyor musun sen? Ölmedin değil mi?
Ölmedim tabii. Hatta yüzümü bile biliyorum. Seni belki ufacıcık kandırmış olabilirim.
Arkadaş, çocuktan dedeye kolpacısınız lan. Ömrümden ömür gitti kız.
Ya asıl kolpacı sensin be. Suni teneffüs ayağına bayağı bir öptün beni. Bilmem farkında mısın?
Hayat öpücüydü. İstiyorsun. Bir daha öpeyim.
Ay öyle öpeceksen bir daha istemiyorum.
O kadar mı kötüydü ya?
Çünkü hayat öpücüğü öyle olmaz. Böyle olur.
Şirin beni öptü. Şirin beni öptü. Gülüm! Sen beni öptün mü?
Evet.
Sen beni öptün mü?
Öptüm.
Şimdi biz neyiz?
Sevgiliyiz.
Şirin benim sevgilim. Şirin benim. Benim Şirin. Benim Şirin. Yok, Şirin benim. Şirin benim sevgilim. Şirin benim sevgilim. Allah!